Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün köprü geçmece oyununa başlıyoruz. Bu iki parça şeklinde olacak. Birinci parçayı çektim. İkinci parçayı da birazdan çekeceğim. Birinci parçayı bu videoda izleyeceksiniz. Bu videoda birazdan şunları yapacağım. Birazdan hak sistemini ekleyeceğim. Birazdan grafikleri ekleyeceğim gibi kısımları söylemişim. Bunları ikinci videoda yaptım arkadaşlar. İkinci videoda şu gördüğünüz hali, son hali mevcut. Birinci videoda biraz daha mekanikleri nasıl çalışıyor, harfi nasıl alıyor, nasıl karşılaştırıyor, sonuca nasıl gidiyor, oyunu nasıl bitiriyor işte gibi kısımları anlattım. Kolay gelsin, iyi seyirler. Sesim yani yavaş yavaş konuşuyorum videoda, biraz uzun oluyor. İsterseniz hızlandırıp da izleyebilirsiniz. Oyunumuzda itch.io'ya yükleyeceğiz inşallah. Oradan da deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Oyunun kodlarını da Discord sunucumuza yüklüyoruz. Oradan da Discord sunucumuza gelerek oradan ücretsiz bir şekilde indirebilir, kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugünkü videomuzda eğitici çocuk oyunlarımızın 3. oyunu olan Köprü Geçmece oyununu tanıtacağım. Şöyle hemen çalıştırayım hem de size anlatayım. Köprü Geçmece oyunu aslında adam asmaca isminde bildiğimiz oyun. Şöyle tıklayınca geliyor. Burada 5 harfli bir kelimemiz gelmiş kayıtlı kelimelerden. Bu kelimeyi harf girerek bulmaya çalışacağız. Bu tabii ilk versiyonu. Birazdan ben kendim bunu oyun haline getireceğim. Ama temel mekanikleri anlatmak adına bu kadarı, kodları anlatmak adına bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Daha sonra biraz daha renklendirme, görselleştirme yapacağız. Şimdi 5 harfli bir kelime, A harfini giriyorum. Girdiğim harfe göre tek bir harfe bakıyor. Buraya kelime girme input field burası. Kelime girme olayı da yapılabilir ama ilk harfe bakıyorum ben. Bunu birazdan şeye dönüştüreceğim. Bir klavye şeklinde her bir harfe tıklanma şeklinde dönüştüreceğim için. İlk başta böyle yaptım. A varmış. E harfine bakalım. E harfi yok. Ben ne olduğunu biliyorum ama eklediğim kelimelerden Afyon kelimesini eklemiştim. Şöyle O'ya bakalım. Bir de F'ye bakalım. Burada oyun bitti diye konsolda bize söylüyor en son. Şimdi biz buna ne ekleyeceğiz? Hak mesela bilemedikçe hak sayısı düşecek bir. İkincisi arka planda adam asmayla da adam parça parça asılmaya yaklaşıyordu. Biz de köprü geçmece yapıyoruz bunun ismini. Çünkü çocuk oyunu bu. Adam asmaca olmaz. Köprü geçme olacak. Köprünün bir tarafında adam, diğer tarafına geçmesi lazım. Her bir harfi bildikçe köprünün geçmeye yaklaşacak. Hakkı biterse köprüden düşecek gibi bu tip bir kurgu yaptım.
Buna görselliği ekleyeceğim ama burada söylemek istediğim başka şeyler de var. Burada yeniden oynaya bastığımızda sahneyi yeniden başlatıyor. Eve git'e bastığımızda ise ana çocuk oyunları menüsüne dönüyor. Kodlara bir bakalım isterseniz. Onu durdurayım. Şöyle sahnemiz köprü geçmece sahnesi. Bunu açayım. Şimdi <clears throat> hiyerarşimizde neler var ona bakalım. Burada kanvasımızda panel üstü bir panel belirledim. Hepsi bir yerde dursunlar diye şöyle gösterebilirim. Burada panel üstümüz şöyle geri alalım. Panelimiz bu şekilde. İçerisinde bir ekrandaki kelimeyi gösteren bir yapı var. Normal bildiğimiz text bu. Ama buradaki dikkat ederseniz normal textimiz birleşik bir tire alt çizgi işaretleri birleşik. Ama burada ekranda aralıklı olarak gözüküyor. Bunu sağlamak için TextMesh Pro'da şurada Spacing Options var. <clears throat> Normalde 0 olarak geliyor arkadaşlar. 0 olduğunda ekranda böyle kaç harf olduğunu tam bilemiyoruz. Ama bunu 30 yaptığımızda aralıklı olduğu için kaç harf geleceği belli oluyor arkadaşlar. Bunları ortalı şekilde yaptım. Yine TextMesh Pro'yu tavsiye ederim. Normal text'te böyle ekstra özellikler, detaylı özellikler yok. Bu bizim işimizi gördü. Şu input field dediğimiz yer harf giriniz dediğimiz kısım. Burada input field'da text area'da iki kısım var. Bir placeholder, yani hiçbir şey yazılmamışken kullanıcıya harf giriniz diyen yer. Bir de asıl text'in olduğu yer. Bunu niye detaylı anlatıyorum? Çünkü biz buradan harfi alırken text'ten alacağız. Placeholder'dan almayacağız. Input field'ımız da bu şekildeydi. Bir şeyler girmeye sağlıyor. Buton harf girildi diye bir harf var mı diye bir butonumuz var. Bunda bir genel bir kod dosyası yaptım bu oyunda. Kameraya bağladım. Oradaki kameradaki kod dosyasındaki bakıyor ve buton harf var mı metoduna gidiyor. Birazdan bahsedeceğim. Ana sahneye git ve yeniden oynadı da yine kamera dosyasındaki işte yeniden oyna ve ana sahneye git metotlarını çalıştırıyor. Genel olarak bu şekilde şöyle CTRL diyelim ve ana kameramızdaki kod dosyasına bir bakalım. Şimdi kod dosyasında öncelikle şeylere bakalım. Bize verilen alanlara bakalım. Ayarladığımız alanlar. Şimdi bir listemiz var kelimeler diye. Bu listemizde şeyleri dolduruyoruz. İlk baştan hangi kelimelerde yarışacaksak işte 10 tane kelime örneğin onu eklettiriyorum ben. Daha sonra içerisinden bir kelime seçtiriyorum. Aranan kelimeyi belirliyorum önce kodda. Daha sonra şu tx ekrandaki kelime, yani şuraya buradaki kelimeyi değiştireceğim ama bir harf girdim mesela. O harfini değiştirmek için ekrandaki kelime üzerinde oynama yapacağım. O yüzden buraya ekrandaki kelimeyi aldım.
Tabi bunları ARR olarak, yani array olarak, char array, yani nasıl diyeyim, stringler üstünde uğraşmak yerine harf harf bir kelimedeki tüm harfleri tek tek üzerinde dolaşmak için array'e dönüştürdüm. Array diziler gibi. Buradaki listeler biraz daha kapsamlı diziler. Array'ler biraz daha eski tip diziler. Ama burada çok işimize yarıyor. Input'tan da text almak için arkadaşlar input nesnesini de buraya ekledim. Şimdi kodumuza girelim. Şimdi kodumuzda öncelikle using'lerde sahneleri işte sahneyi yeniden başlat, işte ana sahneye git gibi düğmeleri yapmak için Scene Management ekledim. TM Pro'da TextMesh Pro'nun işte text öğesini ve input field'ını kullanabilmek için arkadaşlar bu kütüphaneye eklemem gerekiyor. Şimdi tekrar değişkenlerimize bakalım. Bir liste tipinde stringimiz var. LST kelimeler diye. Buraya aranan kelimeleri mesela 15 tane kelime ekleyeceğiz buraya. O kelime içerisinden rastgele bir tanesini seçip kullanıcıya soracağız gibi düşünün. Bu şekilde bir liste şeklinde tuttum. Bunu array şeklinde tutabilirsiniz ama liste eklemek biraz daha esnek bir yapı. Yani 100 tane de ekleyebilirsiniz. 5 tane de ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Esnek bir yapı olduğu için bunu tercih ediyorum. Aranan kelimemi seçtiğim listeden seçtiğim kelimeyi aranan kelimeye eşitleyeceğim. Onu bir char'a dönüştüreceğim ki karakter array'ine dönüştüreceğim. Mesela aranan aranan diye bir şey örneğin. Bir kelimemiz var. Bunu char array'e dönüştürdüğüm zaman, karakter dizisine dönüştürdüğüm zaman 0. indeksi A, 1. indeksi R, 3. indeksi A, 4. indeksi N şeklinde böyle tek tek harf harf üstünde uğraşabiliyorum, dolaşabiliyorum arkadaşlar. Bu da bana ne sağlıyor? Ekrandaki kelimeyle aranan kelimenin arasındaki ya da girilen harfle aranan harfler arasındaki bir if'le tek tek kontrol edebilmemi sağlıyor. String üstünde uğraşabilirdim. Burada string üzerine diyerek karşılaştırabilirdim ama string'de karakterleri tek tek değiştirmek yerine replace komutunu kullanmam gerekiyor gibi çeşitli problemler çıkartıyor bana. O yüzden char array'e dönüştürüp işlemlerimi array üzerinde tek tek gezerek halledip daha sonra string'e dönüştürmek çok daha kolay geldi bana açıkçası. O yüzden char array'leri kullandım burada. Char dizileri kullandım. Şimdi aranan kelimemiz var. Aranan kelimemizi char'a dönüştürüyoruz. Daha sonra tabi burada dönüştürme yapmıyoruz. Sadece burada başta tanımlamaları yaptık. Aşağıda dönüştüreceğiz. Ekrandaki kelimemiz var. Text öğemiz. <clears throat> Bu ekrandaki kelimeyi de char array'e dönüştürdüm. Çünkü ekrandaki kelimedeki mesela Ne diyelim? Türkiye kelimesi. Türkiye'deki Y harfini buldu diyelim. Türkiye'deki Y harfini bulunca ekrandaki alt çizgilerin içine Y'yi ekledim ben. Daha sonra tekrar bir T harfine girdiğimde ben yine ekrandaki kelimeyle karşılaştırma yapacağım o T harfini. Yani ekrandaki kelimenin üstünde de tek karakterlerle tek tek dönmem lazım. O zaman ekrandaki kelimenin de bir char dizisine dönüştürmem gerekiyordu. O yüzden bunu yaptım. Input field'ımızda işte kullanıcının girdiği harfi almak için. Şimdi startımızda ne var bakalım. Şimdi buraya ben çeşitli kelimeler ekledim. Listenin ekleme list string bir listemiz var burada. Ekleme komutu nokta add şeklinde kelimeyi girerek listenin 0. indisi, 1. indisi, 2. indisi, en sonuncu indisine yeni bir kelime eklemek için bu komut kullanılıyor arkadaşlar. Daha sonra startında yapıyorum bunu tabi. Start ne demek? Oyun çalıştığında bir kere çalışacak yer. Bir kere ekledim bu kelimeleri. Bir de hangi kelimeyi aradığımızı belirleyeceğim. Şimdi burada zaten göreceksiniz arkadaşlar, bir update metodu yok. Sürekli çalışan bir şey yok. Event bazlı, yani butona bastınız bir şey oldu. Butona bastınız bir şey oldu şeklinde bir yapı var. O yüzden bir update'e sürekli bir şeyleri kontrol etmeye gerek yok. Şimdi başlangıçta kelimeleri ekledik. Aranan kelimeyi belirleye gidelim. Aranan kelimeyi nasıl belirliyoruz? İlk önce aranan kelime eşittir. Listeden rastgele belirlemem lazım. Listemiz kelimeler listesi. Bunun içerisindeki bir indis numarasını yazarak, mesela kelimeler 0 yazsaydık tüm bu kodların yerine 0. kelime, yani ilk eklenen indisteki kelimeyi bize getirebilirdi. Ama ben tüm kelimeler içerisinde rastgele bir arama yaptırıp herhangi bir kelimeyi seçmek istiyorum. Benim yukarıda işte 4 tane kelime eklemişim. Bu kelimelerden hangisini seçeceğim ben? Ya 0. indis, ya 1. indis, 2. indis, 3. indis. Bunlardan birini seçmem lazım. Ben Unity Engine random.range ile 0. dahil olmak üzere kelimeler.count. Kelimeler.count ne arkadaşlar? 4 değil mi? Yani LST kelimelere kaç öğesi var buna bakıyor. 4 tane öğesi var. 0'dan 4'e kadar bir rastgele bir arama yaptırıyorum. Bunun içerisinden bir tanesini seç diyorum yani 0, 1, 2, 3, 4. Ama 4 dahil değil. Bu random.range'de bakın şurada diyor ki içerisinde int min inclusive, int max exclusive. Exclusive hariç demek arkadaşlar. Inclusive dahil demek. In içinde ya, oradan da aklınıza gelebilir.
Exit da çıkmakla alakalı ama o kelime oradan değil. Neyse. Inclusive içerisine dahil demek. Yani bizim burada birinci sıfırımız içeriye dahil randoma ama 4 dahil değil. Bizim de istediğimiz o zaten 0, 1, 2, 3 arasında dolaşması lazım. 0'dan 4'e kadar, yani 4 dahil olmadığı sürece 0 ile 3 arasında bize bir değer döndürüyor ve o değeri şu köşeli parantezlerin içerisine ayarlıyor ve biz de listemizdeki o indisi seçtiriyor. Aranan kelimemizi bu şekilde belirliyoruz. <clears throat> Şimdi aranan kelimemiz string'ti. String bir listeden bir kelime buraya ayarladık. Tamam. Şimdi bu aranan kelimenin içerisindeki harflerine tek tek dönebilmem için bunu char dizisine dönüştürmem lazım. Tek tek karakterlerine bakacağım. O da string olduğu için string'in bize verdiği to char array diye çok güzel bir, çok işimize yaradı burada. Bir komut var. Bu komut bize doğrudan bir string'i karakter array'ine dönüştürüyor. Bizim char tipinde, char array tipindeydi bu. Buna bize hemen bu çıktı olarak da char array tipinde string'imizi bize geri veriyor. Çok işimize yaradı açıkçası. Bunu karakter array'e aldık. Tek tek harflerine bakacağız. Şimdi ekrandaki kelimeyi oluştur. Ekranda bir text'imiz var biliyorsunuz bizim. Şöyle göstereyim hemen. Şu üstteki text'ten bahsediyoruz. Yani şu üstteki kısımdan bahsediyoruz. Bu üstteki kısmın içinde biz rastgele baştan böyle çizgileri koyduk ama bu çizgiler bu aranan kelimenin harf sayısına göre otomatik olarak yenilenecek. Bakalım nasıl yenileniyormuş. İlk önce ben içini boşaltıyorum. Ekrandaki kelimenin baştaki şu çizgiler var ya, bu çizgileri boşaltıyorum. İçi boş şu anda. Aranan kelimenin uzunluğuna göre arkadaşlar, mesela uzunluğu 5. O zaman 5 kere ben alt çizgi ekliyorum buraya. Artı eşittir bunu yapıyor arkadaşlar. Text'imiz bizim string. String'imiz boş. String'imize bunu ekle bir tane. 5 uzunluğunda ise 5 kere bu karakterden ekleyecek. Artı eşittir bize bunu sağladı. Tamam mı? Bu şekilde ben bunu daha kolay yapabilir miydim diye düşünüyorum. For each döngüsüyle belki yapabilirdim ama bu şekilde daha açıklayıcı gibi gözüküyor. 5 kere alt çizgi ekledim. Buradaki spacing sayesinde de şuradaki font size değil, şurada karakter spacing sayesinde de böyle boşluklu şekilde gözükmesini sağladım. Şimdi ekrandaki kelimeyi de char array'e dönüştürüyoruz. Karakter array'ine. To char array komutuyla ekrandaki kelime nokta text bu öğe text öğesi bunun içerisindeki text değişkenine, yani yazıyı tutan değişkenine char array'e dönüştürüyoruz arkadaşlar. Bu neden lazımdı? Biraz önce söylemiştim.
Bunda da değişiklikler yapıyoruz. Harf harf bakıyoruz değişikliklere. O yüzden bunu da harf harf bakabilmek için char dizisine dönüşmesi gerekiyor. Şimdi startımız bu şekildeydi. Oyunun başlangıcında kelimeleri ekledik. Aranan kelimeyi belirledik. Sonra ekrandaki text'i de ona göre aranan kelimenin sayısına göre alt çizgiler şeklinde oluşturduk. Startımız bu şekilde. Şimdi oyunda zaten başka bir şey yok. Yani baştan bir aranan kelimeyi belirliyoruz. Burayı ayarlıyoruz üstü. Bir de buton var. Yani buraya kullanıcı bir şey girecek. Butona basacak. Şimdi butonumuza bakalım ne yapıyormuş. Buton gördüğünüz gibi public ile başlıyor. Public ile başladığı için dışarıdan ben buna erişebiliyorum. Yani ben şöyle butonumuza tıkladığımda, butonumuz nerede bu arada? Harf girildiğe tıkladığımda burada şöyle bir main kamerada kodu almak için bu main kamerayı buraya sürükle bırak yaptım. Buraya artıya bastım önce. Daha sonra main kamerayı sürükle bırak yaptım. Daha sonra içerisindeki şu buton harf var mı görebilmem için arkadaşlar kodda bunun public olması gerekiyor. Public olmadığında oradaki buton harf var mı bizim karşımıza çıkmıyor. Şimdi butona bastık. Butona basınca burası çalışıyor. Input kelime nokta text. Şimdi input kelime dediğimiz bizim input field'ımız. Kullanıcının girdiği text. Kullanıcı ne girmiş? Bunu önce bir büyük harfe çeviriyorum. To upper. String nokta to upper'dan bu yazıdaki tüm harfleri büyük harfe çeviriyorum. Çünkü ben birazdan karşılaştırma yapacağım. Şu şuna eşittir mi diye küçük harf büyük harf ayrımı var. Yani küçük harf girerse kullanıcı, ben büyük harfli bir şey arıyorsam bu yanlış. Yani birbirine eşit olmayacak. O yüzden ben her şeyi büyük harfe çeviriyorum ki büyük harfler üzerinde bakayım bir şeylere. Yani şurada büyük harfle girdim ya ben bunları. Bunları büyük harfle girdiğim için kullanıcının da büyük harfle girmesi lazım. Ama kullanıcı doğrudan input field'a girerken mesela şöyle göstereyim. Şöyle play'e bastım. Şimdi kullanıcı girerken mesela A harfini girdi. A'yı küçük giriyor. Yani küçük girdiğinde bakın hemen büyüğe dönüştürüyor ama burada yok. Bu şekilde ben to upper yaparak doğrudan büyüğe dönüştürüyorum. Çünkü büyük harfi büyük harfle eşleştiriyorum. Tamam mı? Mesela burada O harfi girelim. Pardon, iki tane girdim. O girelim. Yok. Türkiye galiba bu. T girelim. Yok. Bu evciler galiba. E'ye girelim. Tamam. E harfini seçtim. İki tane olduğunu gösterdi ama büyük harfli. Bizim girdiğimiz harf de büyük harfti. Kullanıcının küçük harf girdiği E'yi de ben şöyle E'ye bastıktan sonra büyük harfe dönüştürüyorum arkadaşlar ki küçük büyük ayrımında bir sıkıntı yaşamayalım. Evet.
Şimdi butona bastık. Büyük harfe çevirdik kullanıcının girdiği değeri ve daha sonra char şeklinde kullanıcının girdiği değerin sıfırıncısını alıyorum. Yani ilk karakterini alıyorum. Normalde birazdan ben bunu butonlu şeklinde yapacağım. Her bir buton tek bir harf vereceği için bunlara gerek kalmayacak. Bu kısmı biraz değiştireceğim. Ama şimdilik kullanıcının girdiği harfin ilk harfini alıyorum ve girilen harfi olarak bir geçici bir değişkene atıyorum. Burada bir flag var. Yani bayrak koydum buraya. False diye true false alan bir boolean değişken. Bunu şimdi birazdan bakacağım. Girilen harfle aranan kelime arasında bir bağlantı kurulursa true'ya çekiyorum ve sonra ekrandaki kelimeyi yenilemek ve tüm kelime bitmiş mi kontrol etme kısımlarını çalıştıracağım. Böyle bir eşleşme kabul olursa. Ama hiç eşleşme olmadan aranan kelime içerisinde girilen harf yok. O zaman hiç buralara uğraştırmıyorum. Yani programı biraz daha şey yaptım. Sürekli bunlar çalışmasın. Bir değişiklik olduğunda çalışsın. Bir eşleşme durumu olduğunda kontroller yapılsın. Ekrandaki harfler değiştirilsin gibi bakıyorum. Sürekli çalıştırmadım. Şimdi böyle bir bayrak koydum dedik. Şimdi for döngüsüyle aranan kelimemizin karakter array'ine dizisinin uzunluğuna kadar sıfırıncı karakterinden son karakterine kadar saydırıyorum, baktırıyorum. Diyorum ki sıfırıncı karakteri girilen harfe eşit mi? Değil. Sonra döngü dönüyor. Birinci karakteri. Birinci karakteri, aranan kelimemizin birinci karakteri girilen harfe eşit mi? Bu şekilde döngü içerisinde aranan kelimemizdeki her karakteri girilen harfle eşit olup olmadığına bakıyorum. Örneğin diyelim bir karakterimiz eşit oldu. Aranan kelimenin diyelim ki üçüncü karakteri girilen harfe eşit. O zaman ne yapacağım? Aranan kelimedeki üçüncü harf aslında bizim ekrana yazdırdığımız kelimenin de üçüncü harfi. O yüzden ben ekrandaki kelimenin üçüncü harfine girilen harfi yazdırıyorum. Yazdırıyorum derken şu anda da array'in içerisine koydum. Karakter array'ini ekrandaki kelimenin dizi karakter dizisinin üçüncü karakterine, üçüncü elemanına diyelim, girilen harfi yerleştirdim. Tamam. Bundan sonra bulunan harfi oldu mu flag'imi kaldırdım, bayrağımı tamam. Yani bu ne demek? Bulunan harf oldu. Bu for döngüsü tamamen bittiğinde arkadaşlar bulunan harf oldu mu true olacağı için önceden false'tu. Bunun içerisinde bir kere true'ya döndüğü zaman şu alttaki kodlar çalışacak. Ben bu şekilde karakterler içerisinde döndüm. <clears throat> Girilen harfler eşitse ekrandaki kelimedeki değişiklikleri yaptım. Ekrandaki kelimedeki kelimeyi tutan karakter array'indeki değişiklikleri yaptım. Daha sonra bulunan harf oldu.
Bulunan harf oldu mu yaptığımda burası true dönecek. True olduğunda if biliyorsunuz içine girerdi. İçine girdi. Ekrandaki kelimeyi yenile diyorum ben. Nasıl yapacağım ekrandaki kelimeyi yenileyi? Şimdi ben geçici bir kelime oluşturdum, yine boş. Burada for döngüsüyle ekrandaki kelime array'inin, karakter dizisinin uzunluğuna kadar dönüyorum. Yani bu karakter dizisinin içerisindeki tüm karakterlere bakacağım. Geçici kelimem boştu baştan. Geçici kelimeye artı eşittirle. Hani yukarıda artı eşittir yapmıştık ilk aranan kelimeyi belirlerken. İlk bir boşa almıştık ekrandaki kelimeyi. Daha sonra artı eşittirle alt çizgiler eklemiştik ya. Aynı mantık. Yine geçici bir kelimeyi boşa aldım. Daha sonra geçici kelimeyi artı eşittirle ekrandaki kelimeyi eşitleştiriyorum. Ekrandaki kelimede ne var? Alt çizgiler var genellikle. Alt çizgiler ama bazı kelimeler değişti ya. Değişen kelimeler de var. Yine ben geçici kelimeye alt çizgi, alt çizgi, alt çizgi, e, alt çizgi, alt çizgi gibi bir şey eklemiş oluyorum aslında. Bu şekilde geçici kelimemi ekrandaki kelime karakter dizisiyle oluşturuyorum. Geçici kelimeyi oluşturduktan sonra ekrandaki kelimenin text öğesine bunu yazdırıyorum. Yani ekrandaki şu öğemizin artık text'i alt çizgi alt çizgi e alt çizgi alt çizgi gibi bir şeye dönüştürmüş oluyorum ben burada. Buradan ekrandaki kelimeyi yenilemeyi yaptık. Daha sonra ekrandaki kelimeyi yaptıktan sonra tüm kelime bitmiş mi? Şimdi bir değişiklik olduysa kelimede bir bakmam lazım. Tüm kelime bittiyse oyun bitti diye bir şeyler yapmam lazım. Ya da mesela birazdan yapacağım bir karakter olacak. O köprüde bir adım ilerleyecek örneğin. Her bir kelime olduktan sonra bir adım ilerleyecek. Bunları yapmam için bir baktırmam lazım. Tüm kelime bitmiş mi? Oyun bitmiş mi? Onu da burada yapıyorum. Tüm kelimenin bittiğini nasıl anlıyorum ben? Bizim bir aranan kelimemiz var. Bir de ekrana yazdırdığımız en son ekrandaki kelimemiz var. Aranan kelimemizle ekrandaki kelimemiz eşitse birbirine, yani tüm harfleri bulmuşsak biz, o zaman şimdilik konsola debug oyun bitti diye yazdırıyorum. Şurada yazdırmıştım galiba en son. Silmişim şu anda. Oyun bitti diye konsola yazdırıyorum. Ben şu anda oyunu yaparken bunun çalıştığını görebileyim diye. Tamam mı? Tüm kelimeler bitti de bu şekilde. Burada neyi anlattık? Butona basıldığında girilen harfle aranan kelimeyi karşılaştırdığı, bulunan bir harf varsa o ekrandaki kelimeyi yenilettirdik ve tüm kelime bitmiş mi diye kontrol ettik. Yaptığımız işlemler bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde ana sahneye git butonu ve yeniden oyna butonu vardı. İlk önce yeniden oynaya bakalım. Yeniden oynada arkadaşlar Scene Management yukarıda eklemiştik biliyorsunuz kütüphaneyi. Scene Manager.load scene'den aynı sahneyi yükle demek istiyorum ben. Aynı oyunu baştan yükle. O zaman bunların bir indeksi vardı biliyorsunuz. Mesela şurada tekrar göstereyim. Her videoda gösteriyorum ama burada build settings'te arkadaşlar köprü geçmece oyununun indeksi 3. Şimdi ben bu indeksi alabilmem için kodda şunu yazıyorum. Scene Manager.get active scene. Active scene ne? Açık olan oyun. Açık olan oyunun build indeksine bak. Yani build indeksi demin gösterdim 3 rakamı. Bu 3 rakamını veriyor bize sadece. Mesela dönüş tipi int. 3 rakamını oradan alabilmem için arkadaşlar bunları yazdım. Load scene 3 demek aslında bu. Bu şekilde aynı ekranı yüklemek için kullanılan kod bu şekilde. Ben doğrudan buraya da 3 de yazabilirdim ama daha sonra bu build settings'te 3'ün yeri değişir. Başka bir oyun koyarız oraya, oyunların yerini değiştiririz. Bu sefer burası çalışmaz. Yanlış çalışır. O yüzden aktif sahnenin build'in yani numarasını almak çok daha mantıklı. Yeniden oyna butonu için. Ana sahne butonu için ise ana sahnemiz sıfırdaydı en başta. Onun yeri değişmiyor zaten. Değiştirmememiz de gerekiyor bu yapıyı kurduysak. O yüzden sıfırıncı sahneye git dediğimizde ana sahneye, diğer oyunlara da girebileceğimiz sahneye gidebiliyor. Şimdilik bu kadar. Ben şimdi oyunu geliştireceğim. Arka plana biraz daha oyun gibi görünmesini, köprüden geçme gibi bir şeyler ekleyeceğim. Ana mekanikleri öğrenmeniz adına bunları size anlatmak istedim. Videonun devamında görüşürüz.